CarrefourSA'dan Özgür Şef'le 10 liraya aile boyu lezzet.
Çıtır karidesler yapıyoruz. CarrefourSA'dan alışverişimi yaptım. Nelere ihtiyacım var bir bakalım. Karidese ihtiyacımız var. Yumurta, mısır unu ve mısır gevreğine ihtiyacımız var. Hemen bir yumurtayı kırıyorum. Onu orada çırpacağız. Yumurtamızı çırpıyoruz. Mısır gevreğimizi robottan geçiriyoruz. Kaba alalım mısır gevreğimizi. Karideslerimizi önce mısır ununa, sonra çırpılmış yumurtaya, oradan mısır gevreğine. Karideslerimizi derin yağ atıyoruz. Panelenmiş karideslerimiz derin yağda. Kızaran karideslerimizi artık servis tabağımıza alabiliriz yavaş yavaş. Karideslerimiz hazır servise. Artık bunları bir salatanın üzerinde veyahut da bu şekilde servis edebilirsiniz.
Hesaplı lezzetler ve yeni tarifler için bizi takip etmeye devam edin.